Kavgaya müdahale eden işçiye tehditler savurdu, yarım saat sonra gelip silahla vurdu. Olay Malatya'nın Yeşilyurt ilçesi Yüzakı Bulvarı üzerinde meydana geldi. Buradaki bir inşaatın önünde kavga ettikleri ileri sürülen biri kadın iki kişiyi gören işçiler kavgaya müdahale ederek ayırmak istedi. İşçilere tepki gösteren OT tehditler savurarak bölgeden ayrıldı. Yarım saat sonra olay yerine tekrar gelen şahıs tüfekle inşaat işçisi YG'ye ateş açtı. Açılan ateş sonucu sağ bacak ve boyun bölgesine saçmalar isabet eden işçi yaralanırken olayın şüphelisi bölgeden kaçarak uzaklaştı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı şahıs Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Ekipler olay yerinde inceleme yaparken şüpheli şahıs kısa süre sonra olayda kullandığı suç aletiyle birlikte yakalanarak gözaltına alındı. Olayla ilgili başlatılan tahkikat sürüyor.